Saat yine o saat. Sana değil, bu sefer sessizliğe yazıyorum. Işıklar söndü, şehir uykuya daldı. Elimde bir kalem, bir de senden kalan sızı kaldı. Herkes zamanla geçer dedi, yanıldılar. Zaman geçmedi, sadece üzerine yeni hüzünler katıldı. Pencerede yağmur, içimde bitmeyen bir ayaz. Sana yazacaklarım bitti artık, bu sayfa bembeyaz. Kızmıyorum artık ne sana ne de bu kadere. Sadece kırgınım verdiğimiz o boş vaatlere. Bazı yollar hiç birleşmez, bazı yaralar hiç iyileşmez. Ben seni affettim de kalbim bu yükle nasıl yüzleşmez? Bu gece de seni yazdım, ALIŞKANLIK GİBİ, hiç bitmeyen bir pişmanlık gibi. Sesimi duyan yok içimdeki bu boşlukta. Sadece bir not bıraktım bu karanlıkta. Şimdi hangi şehirde, hangi rüyadasın? Belki de çok mutlu, bambaşka bir hayattasın. Ben hala bıraktığın o sessiz köşedeyim. Kendi sesimden kaçan yorgun bir gölgeyim. Artık dualarımda bile adın geçmiyor. Ruhum bu yorgunluğu bir türlü seçmiyor. Bitti dedik ya hani, sahiden bitti mi? Yoksa bu bir oyunun en acı bitişi mi? Yazılacak çok şey vardı aslında. Ama mürekkep bitti. Tıpkı bizim gibi, tıpkı her güzel şey gibi. Bu gece de seni yazdım, ALIŞKANLIK GİBİ, hiç bitmeyen bir pişmanlık gibi. Sesimi duyan yok içimdeki bu boşlukta. Sadece bir not bıraktım bu karanlıkta. Bu sana son notum. Bundan sonra sadece sessizlik. Hoşça kal.